Elinden gelen bana yetmez Ayşe. Burada hayatını ortaya koyacaksın. Ya kadın böyle dedi. İnanabiliyor musun Meryem?
Gerçekten böyle mi söyledi?
Evet. Ya Allah'ın cadısı. Bir de bunları söyledikten sonra beni kuru temizlemeciye gönderdi. Ya şu tırnağımın ucu kadar kadını gözüm tutmadı Meryem.
Biraz abartıyor olabilir misin?
Hayır abartmıyorum. Ya sevemedim kadını işte. Neyse şimdi geç benim patronu. Aa bak sana şeyi soracaktım. Sen sabahları nasıl gideceksin konağa?
Ne konu abi?
Biraz zor olacak ama üç vasıtaya binip gideceğim. Ne yapalım olsun.
Yani zormuş ama idare edersin artık.
Çünkü buradan direkt konağa araba yok. Yani mecbur öyle olacak.
Yani şimdi yapacak bir şey yok evet. Hem sen de zorlu yolların üstesinden geldin.
Aa, baba? Ne yapıyorsun orada, gelsene.
<laughs> Vay, demek kek yaptınız ha? Babaya da haber vermediniz öyle mi? Meryem, bir çay kap gel bakayım. Bu böyle kuru kuru gitmez.
Tamam baba, getiriyorum.
Şşt! Ayşe otur otur. Bana bak kız. Nedir bu konak monak mevzu? Ha?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun be? Ha? Nerede çalışıyor, kimle çalışıyor bilmiyor musun? Mutlaka sana söylemiştir.
Bilmiyorum Durmuş amca söylemedi.
Hadi be, yeme beni şimdi. Kendiniz mi akıllı sanıyorsunuz ha? Ha? Hadi söyle söyle, söylemiştir sana. Uzatma hadi söyle.
Ben gideyim, geç kaldım. İyi geceler.
Nereye be? Nereye?
Gideyim ben.
Aa, Ayşe, ne güzel oturuyorduk. Niye kalktın?
Gideyim ben. Yarın iş var, dinlenelim biraz ha.
İyi madem. Sen bilirsin.
İyi geceler.
Ya hadi ben de çıkıyorum ya. Benim de işim var.
Baba sen nereye?
Sana ne be? Hesap mı vereceğim sana? Ha?
2890, 91, 92. Allah bereket versin be. Bu hafta da çocuklar mangırı arttırırsa 5000'i yapar bu. Bankaya faize de versem 3-5 de oradan gelse. Oh mis be mis.
Hoppa! <laughs>
Çüş çüş.
Yuh be abla ya. Yuh! O ne biçim laf öyle ya? İnsan kardeşini böyle mi karşılar?
Kardeşimmiş. Bir kapı çalmayı öğrenemedim be. Hanımefendilerin odasına öyle kapı çalmadan girilmezsem. Hem de benim gibi bir hanımefendinin. Ağır, oturaklı, tumturaklı.
Ha evet, evet. Ağır ve oturaklı olduğum konusunda hemfikiriz. Fakat bir şey söyleyeyim mi abla? Bugün ne yaparsan yap benim keyfimi kaçıramayacaksın. Öyle bir haber duydum ki.
Senden de hayırlı bir haber çıkmaz gibi. Neymiş ha? Neymiş bakalım?
Dayanamadın değil mi? Bizim Meryem var ya, öyle bir konakta çalışmaya başlamış ki böyle kelli felli bir konak. Hani böyle zenginlerin yaşadığı cins bir yer.
Hii, kalantorların mı? Deme. Şu Meryem amma saman altından su yürütmüş be.
Aynen öyle abla ya. Vallahi benim de iştahım bir kabarmaya başladı ki. Hani düşünsene abla ya. Kim bilir ne kadar para kazanacak değil mi oradan?
Doğru vallahi. Nereden baksan asgari ücret.
Ya bırak şimdi asgari ücreti falan ya. Bu Tekin var ya.
Ha.
Tekin arada olmasaydı mesela bu maaşın tamamı bana gelecekti. Of böyle gıcır gıcır banknotlar.
Ağzının suyunu sil be. Meryem'in Tekin'e epey borcu var. Öyle maaşla falan da ödenecek gibi değil.
Ya ben onu kitabına uyduracağım ya.
Nasıl? Ne yapacaksın?
Vallahi Tekin'i aradan çıkaracağım. Öyle bir yapacağım ki Tekin Efendi'nin ruhu bile duymayacak.
<laughs> Durmuş efendi. Sen ölmeyi bayılmak sanıyorsun herhalde. Tekin senin bu fırıldaklarını bir anlarsa alnından seni tak mıhlar. Ben dedim sana, demedi deme.
Kızım, oyunu doğru oynayacaksın. Tereyağından kıl çeker gibi yapacaksın. Sonunda kazanan sen olursun.
Çalışmaya başladı ha?
Abi oraya konak demek vallahi ayıp olur ya. Yani şato gibi bir yermiş ya. Kocaman bir yermiş hani. Zenginleri de böyle ya acayip zenginlermiş ya. Ya öyle böyle değil yani. Orada yaşayanlar var ya sahipleri. Acayip zenginlermiş ya.
O kadar yani.
Öyle abi yani vallahi o kadar ya. Vallahi bizim kız ihya oldu be. Hani sana olan borcunu da öderse değil mi? Sen sağ ben selamet. Bir daha buralara yolu düşmez ki. Hani niye düştün yani? Değil mi abi? Niye düştün yani?
Yok canım hani ne kadar maaş alacak ki? 10.000. Hani 20.000. Yok artık.
Vallahi abi şimdi o kadar değilse de hani mesela atıyorum bir senede ödeyecekse borcunu değil mi? Hani 6 ayda öder. Öyle yani. Yani borcunu ödeyince de bir daha seni görmek istemez. Niye istemez yani? Abi bana müsaade. Çay için sağ ol.
Abi. Ne oldu? Yine bu densiz sinirini falan mı hoplattı seninle?
Bu sefer o değil Doğan. Bu sefer kızı. Meryem Hanım, Meryem.
Ne oldu ki?
Ya çok, çok zengin birilerinin yanında çalışmaya başlamış bizimkisi. Yani senin anlayacağın ellerimin arasından uçmak üzere. Ama o havalanmadan onun kanatlarını kıracağız biz.
Emret, emret abi, ne yapayım? Ha?
Sen bir kızı takip et. Tamam mı? Bak bakalım nerede çalışıyor, kimlerle çalışıyor, gittiği evde kimler var. Tamam mı? Bunların hepsini öğren. Ama bak bunları öğrenmezsen ben çok sinirlenirim Doğan. Ve sinirlendiğim zaman ne yaptığımı da çok iyi biliyorsun, tamam mı? Hadi.
Tamam, tamam abi, o iş bende. Sen çayını çorbanı iç lütfen. Tamam.